Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun S H I B olağanüstü bir hafta geçireceğinin üç işareti. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun haftaya yavaş başlaması en iyi tetikleyici olabilir. Önemli Shiba Inu, S H I B ölçümleri bugün düşüşte olduğundan hafta kötü bir başlangıç yapıyor. Genel piyasadan ipucu alan Shiba Inu, fiyat değerinin yüzde altı, dört'ünü kaybederek fiyatını sıfır virgül sıfır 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 dokuz bin altı yüz otuz dokuz dolara sabitledi. Bitcoin'in öncülük ettiği piyasadaki mevcut düşüş eğilimi, Shiba Inu'yu önceki hafta sildiği değerli sıfırı kaybetmeye zorladı. üç Shiba Inu büyüme tetikleyicisi. Bunun gibi fiyat düşüşlerinin yaşandığı dönemler, Shiba Inu'nun yürüyüşünü gerçekten önemli olana yeniden odaklaması açısından çok önemli. Devam eden satışlarla birlikte S H I B'in zincir üstü ölçümleri yakında aşırı satış bölgesine girerek fiyat canlanmasının hızını belirleyebilir. Mevcut göreceli güç endeksinin R S I, düşük nötr aralık olan kırk bir, seksen bir i işaret etmesi nedeniyle fiyat tek başına aşırı satış bölgesine girebilir. otuz aralığına girmesi halinde, yatırımcılar satış çılgınlığından geri adım atmaya ve S H I B'de gerekli indirim sağlanacağından birikime devam etmeye hazırlanıyor. Geçen hafta yüksek seyreden yanma oranı da yüzde seksen altıdan fazla düştü. Son yirmi dört saatte yalnızca yirmi milyon dokuz yüz on yedi bin yedi yüz kırk dokuz S H I B yakıldı. Büyük S H I B yakımının da hafta ilerledikçe devam etmesi bekleniyor ve bu durum, sonunda satın alma ivmesini artıracak daha deflasyonist duyarlılığın hızını belirliyor. Son olarak, piyasa asla uzun süre durgun kalamaz ve son yirmi dört saat içinde piyasadan yüz kırk beş milyon doların üzerinde paranın çekilmesiyle birlikte, yakın vadede S H I B'in performansını olumlu yönde etkileyecek bir geri dönüş bekleniyor. Shibarium duyarlılığı rol oynayacak. Shibarium'un işlem sayısında bir yenileme yaşadığından beri, Ethereum tabanlı katman iki ölçeklendirme çözümü için herhangi bir durum olmadı. Bugün toplam işlem sayısı seksen bir, beş yüz, sıfır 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 e yaklaşıyor ve şu anda seksen bir milyon üç yüz altmış dokuz bin yüz yirmi dokuz olarak sabitlenmiş durumda. Daha fazla işlem aşamaları ve ağda herhangi bir kesinti yaşanmaması sayesinde kullanıcılara daha fazla kaynak tahsis edebilecekleri istikrarlı bir protokol garanti edilebilir. Bu hafta ilerledikçe S H I B'in genel görünümünün yenilenmesine yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.